Herkese selam reisler. G T A beşin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Trevor ile hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümlerde hatırlarsınız bir soygun yapmıştık. Üç kafadar ilk defa bir soygun yapmışlardı hatırlarsınız. Güzel bir soygun oldu. Borçlar ödendi diye biliyorum ben. Martin Madrazo'ya olan borcumuz ödendi. Hatta Patricia'yı, Martin Madrazo'nun eşi olan Patricia'yı da Trevor bir şans ile büyük bir soygun, bundan sonraki soygun için bir tane de iş yapmıştık hatırlarsınız önceki bölümde. Onun karşılığında kabul etmişti göndermeyi. Hatta çanta vardı. Onu da vermeyi kabul etti Trevor. Büyük bir soygun bizi bekliyor. Ne zaman yapacağız? Bunu bilmiyoruz. Görev bozuldu. Görev başlatmak için daha sonra gelin. Neden? Görev nasıl bozulabiliyor? Görev bozulmuş. Vay arkadaş, bunu ilk defa görüyorum. Böyle bir şeye ilk defa şahit oluyorum. Nasıl bir şey ya bu? Vay arkadaş. Her neyse, önceki bölümde biz Michael, Trevor ve Franklin'le beraber bir soygun yapmıştık önceki bölümlerden birinde. Güzel bir soygundu ama çok fazla para elde edemedik işin kötüsü. Şimdi geldi, gidebilirim.
Oh,
Tekrar bozulmazsa görevimiz gayet iyi olur. En sonki bölümde de Braid sanırım bizi aramıştı. Bu elemanın adını unutuyorum. B'ye geldik. Onun görevini yapacağız. Bu F I B elemanı var ya, onun yanına geldik. Onun görevindeyiz. Herkes de buraya gelmiş bu arada. İyi seyirler. Kanala abone olmayı unutmayın.
Damn, that's fucked up, man.
Yine ne dönüyor burada?
What's going on, ladies?
Nasıl gidiyor? Söyleyin bakalım beyler.
Hello, Trevor.
Merhaba.
What kept you?
Ne işler karışıyorsunuz?
Business, Michael, business.
İş Michael, iş.
All right? I'm the C E O of a big international corporation.
Oldu mu? Ben büyük bir uluslararası şirketin C E O'suyum.
It's very time-consuming.
Bu çok zamanımı alıyor.
Nothing, of course, you'd understand, being a gentleman of leisure. You know, you know, Franklin, if there's one thing that you're gonna learn from being around us, it's just
Ah. Plead fucking insanity.
Yine birbirlerine takılıyorlar.
Then they can't fly.
if you want something done, go to the busy man.
Eğer bir şeyin hallolmasını istiyorsan meşgul olan adama gitmelisin.
This rich fuck is useless.
Ah.
Bu zengin işe yaramaz diyor.
Ho, ho, hold on, man. Y'all knock that shit off. Oh, look!
Saçmalığı kesebilir misiniz ikiniz de?
Boys, your boys, it's the feds.
Federaller geliyor. Lanet olası federaller. F I B elemanı.
Hey, where's the other three?
Geldi. Diğer üçlü nerede?
What other three?
Kim?
We told you to bring along six. This is a six-man job.
altı kişilik bir iş bu.
No, you didn't.
Hayır, söylemedin bize böyle bir şey.
Dave did.
Dave söyledi.
No, Dave didn't.
Hayır, Dave de söylemedi.
Do it.
Bana ben yaparım demiştin.
That is a frickin' lie.
Yalan bu.
I do not get things wrong.
Aha, birbirlerine girdiler.
All right, great.
Gayet iyi.
Then we're out of here.
Yanlış anlaşılma var galiba.
Let's go.
You three can do it alone.
Siz üçünüz bu işi yalnız yapabilirsiniz.
And die, fuck you.
Ö- ve ölürüz değil mi?
You do your own dirty work.
Kendi kirli işini kendin yap.
Hey, I do my dirty work every day, keeping the country Safe from scum like you.
Ülkenin güvenliğini sizin gibi pisliklerden koruyoruz.
And you're doing a great job, sir.
Bravo adamım.
You want this job done?
Bizden koruyorsun ha. Bize de bu işi halletmemizi istiyorsun.
Then come with us, huh? Come on, come on, Mister Leisureware, Mister Depressed Accountant.
Gel bizimle. Bay rahat giyinen, Bay kederli muhasebeci gel.
Let's go save America.
Gidip Amerika'yı kurtaralım.
Fuck are we saving it from this time?
Gel hadi. Kimi kurtarıyoruz?
This is the real deal. My sources are convinced there's a plot in international affairs, you know, the agency, and they're using this facility to make a serious nerve toxin.
Bu gerçek bir anlaşma. Uluslararası ilişkilerin bir planı var. Bilirsiniz işte ajans. Toksin üretmek için kullanıyorlar.
<laughs>
Bullshit.
Sinirsel toksin.
Yeah.
Saçmalık. Bence de saçmalık.
Which they plan in their mind-blowing insanity to let a major terrorist release on a metropolitan area so they can continue to get funding.
Deliliği yok edecekler. Delilik yok edilemez. Çoğaltılır.
Nothing increases funding for fighting terrorism more than successful acts of terrorism.
Terörist eylemlere karşı sermayeyi başarılı terörist eylemler kadar hiçbir şey arttıramaz.
So, so, all right, so let me get this straight then.
Bir alt anlamadım.
No, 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 no.
You're...
There is no getting it straight. That's the point.
Konu yeterince açık. Önemli olan da bu.
Now we're doing this.
Şimdi bitirelim bu işi.
You two are on getaway.
Siz ikiniz kaçışla ilgilenin.
Fuck off and make it happen.
Bu işi halledin.
Michael, you're with us.
Sen?
What size flipper you wear?
Hayda. İki kişi mi halledeceğiz yani? Michael da yanlarına alıyorlar. Hadi bakalım Franklin ve Trevor'la halledeceğiz bu işi. E, derinler, denizler altında binlerce fersah mı? Öyle bir şey var.
Agent Norton, it's been a while since you were in the field.
Hadi bakalım.
The sight of you in neoprene is something we save for our worst enemies.
Dalış mı? Hadi bakalım.
Shut up, I'll be fine.
And you, get in.
Bunlar da geliyor.
You're driving.
Güzel, gel gel. Ben sürüyorum lan oğlum, ben sürerim zaten.
Go down the coast. The facility's a few clicks south of us.
Klasikleşen bir şey. Nereye gidiyoruz? Peki. Sahil şeridinde yol al. Pekala. Ben de adamım mı? Yaparız onu. Evet Allah. Onda sıkıntı yok.
Listen to me, Steve. No wisecracks, got it? No fucking cliches. Fighting for the freedom of the people today.
Klişeler de olmasın lütfen. Aynen. Klişeler istemiyoruz.
Don't lecture me on patriotism. You've been living outside the system too long.
Vatanseverlik üzerinde bana öğüt vermeye kalkma. Neden?
Social responsibilities, a joke to you.
Düzenin dışında yaşıyorum. Lan ben
So maybe I redeem myself, get killed in the process, huh?
hain miyim? Vatan haini miyim? Bunu mu demeye çalıştın?
That old bullshit.
No one is dying on my watch.
Bu dava uğruna ölmem mi gerekecek?
Not even the burnout bank robber with temper issues and nothing to live for.
Komutadayken mi? Oğlum yürü git Allah'ını seviyorsan sen komutayken herkes ölür.
A hero's death is too good for you. You'll die the ignominy you deserve.
Hak ettiğiniz rezillikte öleceksiniz. Öyle mi?
Oh, thank God. Faith's a carrying me safe through these selfless acts of charity.
İnancım beni bu özverili yardımlardan daha ileriye taşıyacak. Pekala. Bizi küçümsüyorsunuz ama yanlış yapıyorsunuz.
This is the bay. We can get in through the discharge tunnel.
Beni küçümsemeyecektiniz.
Here goes.
Körpez. Ne yapıyoruz? Dalış mı yapıyoruz? Ya Allah bismillah gönder. Denizler altında binlerce fersah. Gönder beni. Sen ne yapıyorsun? Atla bakalım. Nereye gidiyoruz? Adamları takip edeceğiz. Edelim bakalım. Çok daha derinlere dalma da. Yetiş bakalım şu adamlara. Çok derinlere dalma Michael. Çok derinlerdesin. Çok derinlere dalma. Onlar bile çok derinde değil. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. İşaret var. E, sarı şey. Ona gitmeye çalışıyoruz.
There'll be a grate over the outlet.
Geleceğimiz geçidin üzerinde demir parmaklıklar olacak.
Townley, you've got the cutter. When we get there, go to work punching through.
Pekala. İşi koymaya başla.
Roger that.
Tamam, geliyorum. Gördüm de. Başarılı.
Geliyorum. Halledelim şu işi. Tamam, şuraya doğru kayarsan. Gir oğlum şuradan. Aynen.
Okay, using the oxyhydro cutter on the grill.
Parmaklıkları kesmek için oksihidro kesiciyi kullanıyorsun. Pekala, kullanalım bakalım.
That's burning at over three and a half thousand degrees.
Şuralara doğru keseceğiz galiba.
Yeah, thanks for the science lesson. Can I keep this for the next vault I hit?
That gas won't last forever, so cut smart.
Olayı anladım sanırım. Bunları yakmam gerekiyor değil mi? Olabildiğince bunları yakmam gerekiyor. Pekala. Olayı birazcık anladım gibi. Az çok. Halledebileceğimizi düşünüyorum. Bunun bir şeyi yok değil mi yakıtı? Var. O zaman sıkıntı.
So, you got any more little facts for me from the instruction manual?
Talimat falan yok mu bunun?
Uh, you want some intel on the equipment we sourced using your hard-won funds.
Herhangi bir. Olsa iyi olurmuş.
Ha, I figured it was all gonna go on a wardrobe full of windbreakers. Oh, and maybe some nipple clamps.
Ha gayret. Yakıt yeter ya. Bunun yakıtın yeteceğini düşünüyorum. Biraz daha hızlanmamız lazım. Daha seri. Bu yeşil şeyler var ya, işaretlenmiş. Onları kesmeye çalışıyoruz. Bu ısı şey galiba. Bu yakıyor orayı. Orayı yakarak kendimize yol açacağız. Bunu herhalde ittirince açılacak gibi. Olayı tam olarak anlamadım ama öyle bir şey olacak. Bunları birazcık güçlen, güçsüzleştiriyoruz, yakıyoruz. Kısacası reisler. Olay sanırım bundan ibaret. Anlayacağız şimdi, bitmek üzere. Tamamdır, hazır.
That should do it.
Sanırım bu kadar yeterli. Ne yapıyoruz? İttiriyoruz. Anladım, doğru. Yaktık orayı. Orayı yaktıktan sonra kendimize yol açtık. Pekala. Bunu da yaktığımıza göre yolumuzu aydınlatabiliriz.
Okay, we swim down the tunnel, gain access to the facility.
Gidelim bakalım. İlerleyin. Laboratuvara gidiyoruz.
You sure this thing comes out where you think it does?
The intel is good.
Yani.
We're a hundred yards out.
Ah, I feel like I'm giving the colonoscopy to the Statue of Happiness.
Ben sana hala güvenmiyorum ya. Ben Dave'e de güvenmiyorum, sana da güvenmiyorum.
Nice change from being up Trevor Phillips' ass all day.
Haberin olsun.
You feel that? Water's getting warmer.
You wet your pants, Davey?
This is a cooling tunnel. Of course it's getting warmer. No one urinated.
Emin misin buna?
Uh, I know for a fact that that ain't true.
Bu şeyin gerçek olmadığını biliyorum. Ama sen bence hiçbir şey bilmiyorsun. Sadece boş konuşuyorsun.
The problem with this job is I only get to know the criminals who are dumb enough to get themselves Caught.
Ben sana onu söyleyeyim.
Yeah, only I wasn't caught, remember? I turned myself in.
Hatırlarsan ben yakalanmadım. Ben kendimi tutuklattım.
He makes a point. That makes you doubly dumb.
Hatırlıyor musun? Anlaşma yaptığımız için beni iki kat salak yapmıyor dostum. Anlaşma yaptık çünkü sizlerle. O anlaşma yaptığımız için de ben aptal olmuyorum.
You can't stop here, Townley.
Yani çıkar, karşılıklı çıkar işlerinde başarılı olduğumu düşünüyorum ben. Dönebilirsen harika olacak. Şuradan bir dönüşümü yapabilsem. Devam et. Buralar bayağı sıkıntılı yerler ya. Gene oraya girmeyi nasıl başardın? Gerçekten aklım ermiyor bak. Onu yapmasan iyiydi. Çık yukarı, çık yukarı. Nasıl çıkabiliriz? Dön. Ha gayret. Hah. Bu deniz olayları benim için iyi değil ya. Bu deniz olayları gerçekten benim için iyi değil. Buralarda birazcık zorlanıyorum reisler. Kusura bakmayın. Deniz, denizler altında olay biraz sıkıntılı benim için. Hadi bakalım, geldim. Beni bekliyorlarmış. Geldim geldim. Kusura bakmayın reis. Kusura bakmayın. Takıldım orada. Yukarı çıkmanın tuşunu bulamıyorum ya. Bu denizde bunda biraz zorlanıyorum.
Final turbine. Nearly there.
Son türbün neredeyse geldik. Umarım gelmişizdir reis. Umarım.
There's the surface. We're inside the building.
Ne yapıyoruz? Nereye? Yukarı doğru çıkmam gerekiyor galiba. Çık bakayım.
Swim over to the ladder.
Merdivene doğru. Tamam. Merdivene doğru geldim. Tutundum merdivene, tamamdır. Oh be, nihayet. Sonunda denizler altında uzun bir süre gezdik resmen ha.
How are we?
Ortam güzel de benlik değil.
We ready? I was born ready. Let's do this.
Doğuştan hazırım ben. Öyle mi dersin?
Come on, Dave.
Hadi bakalım Dave.
What's the plan?
Plan nedir?
Hey, hey, hey. We locate the toxin and action our escape strategy.
Toksini buluyoruz ve kaçış stratejimizi devreye sokuyoruz, tamam mı?
That's what we got.
Great. Lead the way.
Güzel güzel plan.
Bank robber, set your phaser to stun.
Hazır mıyız?
Hands up, you, now. Let's go, let's go.
İlerleyin bakalım.
Hands where I can see 'em.
Identify yourself.
Kendini tanıt.
Void his bowels, bank robber.
Bağırsaklarını değiş. Emin misin oğlum? Ölmem gerekiyor mu?
Okay.
İlla öldürmem gerekiyor.
Now hit the elevator.
Pekala. Asansörü halledelim. Pekala. Asansör burada. Hemen ilgilenin beyler bundan.
So what exactly does a Neurotoxin look like?
Elevator's coming down.
Hiç fikrim yok vallahi, gazlardan anlamam.
Someone's on board.
İçinde birisi mi var? Buraya gelecek o zaman. Buraya geldiğinde de işini bitireceğiz.
Out, out, out! Grab the card.
Tamam mı? Gidebiliriz. Güvenlik kartını al.
All right, we go.
Aldıysak gidebiliriz.
How you feeling about this? I'm feeling pretty damn fine.
Durumlar nasıl? Çok iyi hissediyorum, çok.
Yeah, if only your camera crew was here.
Şayet kamera ekibim burada olsaydı belki.
Round to the right. Come on.
Sağ taraftan.
Clear. Let's go. Two lab geeks. Gotta deal with them.
Tamam, ben de etkisiz hale getireceğim. Bir dakika bekleyin, yavaş, sakin. Acele etmeyin beyler. Acele işe şeytan karışır. Bunu biliyorsunuz değil mi?
We gotta keep moving.
Tamamdır, onları da hallettim.
Corridor goes around to the left. Come on, push through.
Koridor sol taraftan devam ediyor. Hızlı. Pekala, sen istedin. Hızlıysa hızlanayım reis. Sen istedin bunu.
Stay against this wall. Security's scheduled to come through here.
Buraya mı? Güvenlikten saklan. Gelirlerse indiririz ya bizim için.
This is it. Take them out or let them go. Clear. We move forward.
Güzel iş. Ben pek fazla bir şey yapmadım ama saklan dediği için. Yoksa oradan da halledebilirdik. Daha gelenler var mı?
Use the card on that swiper.
Okuyucudan kartı geçir. Pekala. Al dostum, geçirdim kartı.
There's a lab rat in with the toxin.
Gidebiliriz.
Let's do this.
Open the door.
Kapıyı aç. Aç kapıyı. Dışarı çıkmıyor muyum?
He's got the locking system overridden from in there.
Kilitlemi oradan geçer sıkılacak.
Wait, someone's coming.
Bekle, birisi geliyor.
I got this.
Nereden geliyor? Nereden geliyor?
The nerd went down.
Ne oldu dostum?
You want us to take out this door and you along with it?
Kapıyı açmıyorsun değil mi?
Stick up guy, you're expendable.
Şimdi açacaksın kapıyı.
Get the nerve agent.
Adamım. O kapıyı açacaksın. Gaz burada galiba. Bu mu?
This'll make me
Almamız gereken şey bu mu? Bu şey beni ülkedeki en tehlikeli adam yapabilir.
the most dangerous man in the country. I'm also the most shit scared.
Ayrıca en çok korku duyulan da. Teşekkürler federal hükümet.
Thank you, federal government.
Aldık mı?
You can zap this humanitarian, Michael.
Gidebiliriz. İndirmem mi gerekiyor? Yap bakayım yere.
The toxin is volatile. We need to get it into a refrigeration unit.
Toksin buharlaşabilir bir yapıya sahip.
Facility security has been compromised.
Gidiyor muyuz?
Warning, warning.
It's gonna get heavy here.
Alarmı verdiler bize. Hadi bakalım.
Use a real gun.
Sec detail.
Artık normal silahları geçebiliriz bence. Bunlarla uğraşmaya çok da gerek yok. Güvenlik görevlerini indir. Nereden gidiyoruz?
Let's keep moving. Up through here.
Buradan geliyorlar.
You chose the wrong line of work.
Gelsinler, bende. Hepsini halledebiliriz. Oo. Çok açıkta kaldım. Çok açıkta kaldım. Ölmemem lazım.
Sooner we're done, the better.
Aman. Var mı da? Birazcık daha dikkatli olmak lazım. Gidebiliriz sanırım. Burada bir daha var.
Another guard.
Poor bastard.
Aletim.
Sorry, we gotta go.
Gitmeliyiz. Gidelim artık buradan. Çıkalım lanet olası yerden.
Left, up here.
Hadi.
Push for the exit.
Gelenler mi var?
Along here, to the left.
Oradan gelenler var.
Don't shoot me! I'm carrying nerve toxins here!
Aman. Yapma be hocam. Yapma. Ben oradan siperi alsaydım kesinlikle ölmezdim. Bak kesinlikle ölmezdim. Hata yaptım. Kabul. Hata yaptım. Ben orada çıkmakla hata yaptım. Neyse tekrar.
Warning, facility has been breached. Facility has been breached.
You got the right weapon? This shit's about to get real.
Gel oğlum.
Sec detail, fair.
Gördüm onların çoğunu indirmeye başladım. Geberin lanet olasılar. Hayır, beni öldüremezsin. Öyle bir şey yok. Şuraya bir daha gelecek.
Another guard.
Geldi, yatırdık yere.
You chose the wrong line of work.
İcabını bitirdim. Çalışmak için yanlış yeri seçtim bence de.
Left, up here. Push for the exit.
Bu konuda haklı.
Along here, to the left.
Yanlış yerdesin oğlum. Yanlış yerlerdesin. Burada çalışmamalıydın. Harika.
I don't want to be here either.
Onu yere yatırdım ama arkadaşı oradan bir bakıyor bana.
We gotta go, we gotta go.
Onu açığa çıkardım.
Let's get moving, people.
Gidebiliriz. Temiz. Devam devam. Temiz temiz buralar. Gidebiliriz. İlerleyebiliriz.
Two guards.
Karşımıza çıkacaklar.
This is for the greater good.
Temiz. Burada herhalde bir deney yapılıyor reisler.
Come on, let's go.
Maymunlar falan var. Bir dakika.
Hold by the door.
Bunlar üzerinde deney yapılıyor. Bir dakika.
We're the good guys.
Oğlum beklesenize beni de. Kırabilirsin.
Get back from the door.
Evet. Kapıdan uzaklaşın. Tamam lan uzaklaşsın. Kır kapıyı.
Reinforcements should be arriving. Wouldn't be surprised if they had the whole county on lockdown.
Sıkıntılı. Oğlum biraz dikkatli mi gitseniz? Her yerde olabilirler çünkü.
Just what I need. I got a nerve fucking agent in my pocket and a battalion of soldiers on my ass.
Her yerde olabilirler. Bu gazla ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Kötü biri mi olmak istiyorsun yani?
You hit me in the wrong place and we're all fucked.
Bundan önce kötü biri haline dönüşeceğini çok iyi biliyorsun. Yani
Come on, come on.
olaylar değişik olacak gibi.
Don't shoot me! I'm carrying nerve toxins here!
O kafayı göstersen sen bir. Aynen. Onun icabına baktım. Ufaktan kafamı çıkardım. Bağırma.
We can't slow down.
Sesini bana yükseltme birader. Yere yatırdığınızın icabına niye bakmıyorsunuz? Acaba soruyorum size.
Hey, you work for the wrong branch of the government.
Temiz. Devletin yanlış tarafında çalışıyorsun.
Put the agent on ice. Refrigeration unit's in that container.
Gazı buzun içine koy. Soğutma ünitesi şu an konteynerin içinde. Bunda mı yani? Pekala. Alayım onu.
Here we go. Get her on ice before the sell-by.
İşte başlıyoruz. Buz erimeden iyice yerleştir. Tamam, hallediyorum.
Steady.
Yavaşça.
Easy does it.
Dikkatli ol Michael.
Just as I was getting used to having the apocalypse in my pocket.
Kıyamet aracı taşımaya, çalış taşımaya alışıyordum yalnız cebimde.
There you go.
Tamam, sakin.
Phillips is on his way.
Phillips geliyor. Güzel.
Get this thing ready to move.
Şu şeyi yolculuk için hazırla.
I'm just a couple clicks out.
Sadece birkaç kilometre uzaktayım. Paket hazır mı? Hazır. Kargo botla mı geliyoruz? Paket hazır. Buraya gel adamım. Geliyorum.
Can't believe they spent the tank from the Paleto job on this chopper.
Bu kötü helikopter için para saydıklarına inanamıyorum. Tır gibi uçuyor sanki. Ağır değil mi?
And we need a flying big rig right now.
Ağır. Kesinlikle. Konteyneri al. Bunu nasıl çalıştırdık? Bu şeyin mıknatısını nasıl çalıştırdık acaba? Aşağı nasıl indiriyorduk? Onu bir bulmamız lazım reisler. İki kez ölmeseydik iyi olabilirdi bizim için de, neyse sıkıntı değil. Önemli olan bundan keyif almamız. Reis nerede? Tamam, ben geldim buraya doğru. Konteyner. Gördüm, konteynere doğru ufak ufak yaklaşıyorum zaten. Aşağıya doğru. Dikkatli ol. O nasıl yapıyoruz?
We missed the window.
Oldu galiba.
Agency response team's already in the building.
Cam kabini unuttuk. Ajansın müdahale ekibi çoktan orada.
Never too late. We're going. Let's go.
Hiçbir şey iş, için geç değil.
It's too risky, Bandito. That bird goes down, it takes half the West Coast with it.
Çok riskli olur. Şu kuş yere düşerse beraberinde tüm her şey biter.
You know what? If you're done puking up excuses, how about we come up with a solution?
Çözüme geçsek nasıl olur?
Okay, okay.
Tamam.
All right, uh, you go. I'll stay in cover.
Siz gidin. Ben burada kalıp numara çekeceğim.
Fuck it, fine by me. And the dead bodies?
Bana uyar. Peki ya cesetler?
I'm lucky I'm not one of them.
Ben onlardan biri değilim. Hadi gidin. Tamam. Sen bilirsin. Vay manyak. Manyaksın oğlum sen.
Oh, F I B special agent, I got you covered.
F I B özel ajan.
Detain this man. Fuck you, I should detain you.
Tutuklayın bu adamı.
I just took a bullet for my country.
Biraz önce ülkem için bir kurşun yedim.
Go, go, go! Pull us up!
Daha ne kadar yukarı kaldırabilirim oğlum? Baksana daha doğru gidiyoruz. Bu adam manyak ha. İnanmadılar, tutuklayın dediler. Numara çekemeyeceksin işte.
What happened back there?
Geçmiş olsun Steve.
Where's Agent Haynes? Don't tell me we suffered casualties.
Ajan Haynes nerede? Sakın bana arkada birini bıraktık demeyin.
Only self-inflicted ones.
Sadece kendine zarar veren ruh hastası.
The guy shot himself so he could pass as a double agent.
Carlos herif kendini vurdu. Böylece çift taraflı ajan numarası yapacak.
Well, maybe they'll debrief him with a twelve-inch aluminum flashlight.
Yemezler ama onu yemeyecekler gibi gözüküyor.
They took the easy way out.
Çünkü tutuklayın dediler.
We're the ones hoping we'll outrun the agency response team.
Kolay yol seçti.
I think Franklin's the one taking the easy way.
Biz ise ajansın radarından çıkmaya çalışıyoruz.
Guy's got his feet up in an aircraft hangar. Look, let's just get to the airport so we can finish this bullshit.
Franklin'inki kolay diyorsun. Bence kolay değildir.
When you drop us, I'll take the nerve agent.
Hiçbir şey kolay değil. Yakın bir savaştan çıktık.
Mister Phillips, can I trust you to dispose of the chopper?
Bence Michael'ınki de zor. Trevor'ınki de zor çünkü o şeyi götürmek.
I got more important things to worry about messing around with this stupid chopper.
Burada tüm dünyayı yok edebilecek bir şey taşıyorsun.
Like things that actually mean something.
Ölümcül bir silah taşıyorsun.
Not made up wars, made up enemies, matters of the heart.
Neredeyse diyebileceğimiz ölümcül bir silah taşıyorsun ve eğer buna bir zarar gelirse bittik oğlum biz.
Probably not.
Gerçekten. Eğer buna bir zarar gelirse biteriz. O yüzden çok dikkatli indirmemiz lazım. Remork'a yükleniyor. Remork'ta görüyorum şu an ama Sakin olun. Hallederiz. Bunu daha önce yapmıştık. Böyle bir şeyler yaptığımızı hatırlıyorum ben. O yüzden sakin. Döneceğim bir tur daha. Dön bir tur daha. Rahatça bırakmamız lazım onu. Nerede bu şeyimiz? Burada mı? Burada. Gördüm. Rahatça bırakmak için döneceğim. Bir, birkaç tur dönmem gerekiyor ki bunu rahatça bırakabilelim. Frank da orada bekliyor bizi yalnız. Bu hiç de kolay bir şey değil yalnız. Onu bırakması. Adama. Şimdi oldu. Güzel yaptık. Helikopteri indir. Tamam. Bu daha kolay bak. Helikopteri indir demen daha kolay. Hemen. Bu kadar basit. Biraz sert çarptım ama önemli değil bu. Oldu. Koşun lan koşun koşun. Oldu galiba.
Hey, Frank.
Hey Frank.
It's cracking, man.
Neler oluyor adamım?
So the chemical weapon in there, right?
Demek kimyasal silah burada.
If it even is a chemical weapon, hell, it could be shaving cream for all I know.
Tabii kimyası, kimyasal bir silahsa.
By the way, next time you're getting wet.
Bir dahaki sefere ıslanacak kişi sen olacaksın Franklin.
Oh, but there won't be a next time, will there, Davey? There never is.
I'll do my best for you. I always try.
Senin için elimden geleni yapacağım. Her zaman da çabalayacağım.
Yeah, well, maybe this time we'll get lucky.
Umarım şansımız yaver gider bu sefer.
Maybe this time Steve will succumb to the strains of enhanced interrogation techniques.
Belki Steve baskılara yenik düşer.
Interrogate him? Are you insane? They're probably decorating him right now.
Sorgulanır falan. Bakalım. Şu an muhtemelen onu bitiriyorlardır.
Hey, Davey, your boys at the agency are onto you, remember?
Kesinlikle. Senin ajanstaki elemanları hatırladın mı Dave?
Huh? You and Stevie.
Sen ve Stevie.
Just try and keep your heads down.
Sadece ayak altında fazla dolanmayın. Pekala olur.
Yeah, putz.
Güzel işte adamım, güzel işte. Yine de yaptık bu işi.
What is this? Oh, fucking A.
on numara.
Yes!
Ne kazandık biz bu işten?
What's up, man?
Neler oluyor oğlum?
My days in the wilderness are over.
Ben anlamadım ki.
Lester, he settled up with that crazy Mexican motherfucker.
Lester. Meksikalısı ile Meksikalı ile işleri düzeltmiş.
Gave him the artifact. Now, as long as Trevor handles the wife, we're good.
Martin Madrazo'ya eşini iade ettiğimiz için, geri gönderdiğimiz için sorun kalmamış gibi görünüyor.
Now, what about him, man? Fuck him. He likes the desert. Besides, we do one big score, we're all gonna have to go our own separate ways anyway.
Büyük bir iş başardık. Artık herkes kendi yolunu çizmek zorunda.
Oh, man.
Film stüdyosuna geri dönmek için sabırsızlanıyorum.
I can't wait to get back to that movie studio.
Yo, all right, man. Well, shit, I'll holler at you later then, all right?
Evet adamım. Biz iyiyiz. Seni sonra yoklayacağım.
What a shit show.
Ne gösteriydi be?
I'll tell you what, you could take this desert and stick it.
Bak ne diyeceğim. Bu çölü sen al ve sonuna kadar git.
My life may be a world of pain, but from here on out, it's gonna be cool, comfortable, air-conditioned pain.
Belki hayatım sıkıntılarla dolu olabilir. Fakat bundan sonra ferahlayacak. Rahatlayacak. Daha az sıkıntım olacak.
Take it easy.
Kendine dikkat et. Sen de dostum. Sen de. Görüşürüz. Güzel işte. Gerçekten. Trevor ne alemde? Kime geçiş yapıyoruz? Trevor'a geçiş yapıyoruz.
I had a wonderful time, Trevor.
Patricia'ya götürüyoruz bak. Patricia'ya götürüyoruz.
But we both know I made a vow to my husband.
Aynen biliyoruz. Yemin ettiğini biliyoruz.
Üzgün gibi. Ağlıyor musun lan yoksa?
I am.
You have a great pain inside you, but you are a beautiful man.
İçinde büyük bir acı var. Fakat sen harika bir adamsın.
I've never been so happy, so sad
Hayatımda hiç bu kadar mutlu ve üzgün olmamıştım.
Trevor!
in my life.
Tamam.
You have a beautiful way with words.
Bir daha çarpmayacağım. Hemen Trevor diyor çarptığım için.
For some, for some reason, everyone I love abandons me.
Nedendir bilmiyorum ama sevdiğim herkes beni terk ediyor.
I am not abandoning you.
Yapma be aga. Seni terk etmiyorum.
I am going home.
Sadece evime gidiyorum. Eğer seni incitirse
Mistreat you!
I know.
biliyorum.
I know.
Umarım Martin Madrazo eşine bir daha el kaldırmaz da Trevor da onu kaçırmak zorunda kalmaz. Çünkü seviyor. Sevdiği için de zarar görmesini istemiyor. Mantıklı olarak da. Umarım mutlu olur. Herkes mutlu olur da ben Trevor'a üzüldüm be. Sevgi istiyor. Bu adam sevgi istiyor. Tamam, delinin, manyağın, çatlağın teki olabilir ama içinde bambaşka biri yatıyor o Trevor'ın. Yakından tanıyınca anlıyorsunuz. Çok bambaşka bir duyguları var. Tamam, yakından bakınca işte böyle uzaktan bakınca pardon. Adamın, Trevor'ın manyak, psikopat, kan dökmekten zevk alan sadist biri olarak, psikopat biri olarak görüyorsunuz ama öyle biri değil işte. Yani içinde yaşadığı şeyler bambaşka. Martin Madrazo'ya Patricia'yı getirdik. Üzgün, bayağı üzgün.
No. Stay.
Burada kal. Neden? Daha fazla üzülmesin diye mi yoksa? Çok anlayışlı.
You better treat her right, man!
Ona iyi bakman senin hayrına olur adamım.
I will, amigo!
Evet amigo.
Otherwise, the other ear!
Aksi takdirde diğer kulağına gider.
Yours!
Kulağına zarar vermişti değil mi?
The way I see things, you and me and Michael, we're, we're friends now.
Bana göre sen, ben ve Michael biz, bizler artık arkadaşız.
Uh, good friends.
İyi arkadaşlar.
Such good friends that we will make a great effort to avoid one another.
Ne kadar iyi arkadaşlarız ki birbirimizin götünü kollamak için daha fazla çaba sarf edeceğiz.
That's fucking perfect. Uh, thank Michael for the statue.
Heykel için de Michael'a teşekkürlerimi ilet.
It is exquisite.
Çok zarif.
Yeah.
Tabi tabi.
Yeah, I will.
İletiriz. Lanet olsun be. Böyle olması gerekiyor muydu? Sanırım. Sanırım. Emin değilim. Sersemletici ne demek? Sersemletici silah kullanmadığım için olabilir. O altıda sekiz olması ondan dolayı olabilir. Her neyse. Güzel bir bölüm oldu. Yine bir operasyon düzenledik. Denizler altında binlerce fersah başlıklı bölümümüzün sonuna geliyoruz gençler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video bölüm olmuştur. Kanala abone olmayı ve videomuza beğeni atmayı unutmayın. Birkaç kez taktiksel hatalardan öldüm. Aman o arkadaşımıza çarpmayalım. Hayvanları koruyun. Ve kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.